Herkese merhaba arkadaşlar. Baba Oğul kanalına hoş geldiniz. Bundan bir önceki avımızda kullandığımız riglerin yapılışını göstereceğim size nasip olursa. İkinci bir husus, bu rigimiz, daha doğrusu bu boncuğumuz yüzmeyen, yani dip olarak nitelendirilen boncuklardan. Bunu biz kendimiz yüzer hale getirdik. Şu şekil. Aynı boncuk, aynı model. Bunun şuradan bir tane alalım. Hepsini sabitlemişsin bunlar. Evet. Bu diğer rengi zaten model olarak aynı. Bunu suya bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi
Dibe batıyor.
dibe düştü. Yaptığımız işlem sonucunda yüzer hale geldi. Bunun yapılışını göstereceğiz. İstifadenize sunacağız.
Misafirimiz.
Evet, misafirimiz. Ailemizin son üyesi. Hadi sen şurada dur. Tatlım benim. Evet. Pensemizi getirdik. Şu şekilde. Boncuğa zarar vermesin diye buralarına silikondan dişlerini yalıtkan yaptım. Şu şekil. Buraya bir matkapla, evet, karşıdan çıkmamasına özen gösterelim. Kullandığımız matkap tığısı 5 milim kalınlığında. Onu da ayrıca belirtelim. Yaklaştıralım. Şu şekil arkadaşlar. İkinci aşama bildiğimiz köpük, strafor. Ondan yeterli kalınlıkta bir parça kesiyoruz. Bunun içine sıkı bir şekilde doldurabildiğimiz kadar köpüğümüzü dolduruyoruz. Sıkıştırıyoruz. Evet, fazlasını kesebiliriz.
Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra evet arkadaşlar, şu şekilde çok böyle küçük bir damla silikon tabancasından burayı mühürlüyoruz. Evet. Biraz soğumasını bekliyoruz. Evet. Balığın ağzına alırken dudaklarına temas edip de ürkmemesi için fazlasını kesiyoruz. Yani bu tür çıkıntılar balığın ürkmesine sebep olabilir. Malum balık avcılığı gitgide zorlaşıyor. En ufak da olsa ayrıntıyı atlamamamız gerekiyor. Evet. Şu şekilde burayı kapattık. Çakmağımız nerede? Burada. Son makyaj. Yüzmeyen boncuğumuz yüzer hale geldi. Bunun ne faydası var bize? Avlandığımız meranın otluk olması durumunda bunu kullanmamızda fayda var. Bizim bir önceki avımızda olta attığımız yerler kısmen otluklu olduğu için otta olan oltalarımıza bu tarz boncuklar taktık. Otta olmayan yerlere yüzmeyenini taktık. Yani dip olanını taktık. Bundan da balık aldık. Bundan da balık aldık. Şundan da balık aldık. Biraz önceki yüzer hale getirdiğimiz boncuğa şöyle bir kombin yapmıştım. Bundan da verim aldık. Bu da yüzer. Gördüğünüz gibi. Yani neredeyse iğneyi kaldıracak havaya. Bundan da verim aldık. Bunu nasıl yaptık?
Şöyle hazır boncuklar var. Yumuşak. Ortası delik. Bunun yapılış amacı ortasına hamur basıp, kokulu hamur. O şekilde de balığı çekmesi düşünülmüş. Ama biz bunu ne yaptık? Bu halkasını kestik. İçine aynı şekilde köpük doldurduk. Biraz daha kalın keselim. Bu biraz daha geniş. Şu şekilde. Şu şekilde. Buraya yapıştırdığımız silikon tabancasıyla yapıştırdık. 2 milim matkap tığıyla buradan delik deldim. Bu şekilde tamamladık. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer aşamalara. Bu arkadaşlar bildiğiniz inşaat çivisi. 8'lik çivi. Ne çıkıyor mu?
Hı hı.
Bildiğiniz 8'lik çivi. Ben bunu şu matkapla bu şekilde çevirerek bu şekli verdim zımpara vasıtasıyla. Bunu niye yaptık? Burada ısıyla şekil değiştiren, daha doğrusu büzüşen, makaron diye adlandırılan plastiğimize yalıtkan malzemesi bu aslında elektrikçilerin kullandığı yalıtkan malzemesi. Bunu bu şekilde ısıttığımız zaman çivideki şekli alıyor. Gördüğünüz gibi atış esnasında ipimizin dolanmaması için bu gerekli. Bunu zaten bir benzerinin videosunu çekmiştim ben. Evet. Bu şekil. Bunu da böyle hazırladık. Evet, şimdi ipimize geçiyoruz. İpimiz 8 örgü 0,33 kalınlık 8 örgü ip misine yeterli boyda kesiyoruz. Yaklaşık 30 santim. Uzuna çare bulunur da kısaya bulunmaz. Biraz uzun keselim.
Şimdi öncelikle şunu yapalım. Bunu göstermemiştik. Onu da gösterelim. Makaronumuz nerede? Makarondan küçük bir parça kesiyoruz. Arkadaşlar. Kestik. Bunu bu şekilde taktığımız zaman atış esnasında iğneden düşmesin diye düştü. Düşmesin diye şu işlemi yapıyoruz. Bunu elektrik malzemesi satan bütün iş yerlerinden temin edebilirsiniz. Bu artık düşmez. Bu dip olan. Yüzer değil. İpimiz burada. İp bağlamanın da herkesin kendine göre bir yöntemi var. Bence en kolay olanı bu. İpin bir ucunu buraya veriyoruz. Diğer ucunu da halka yapıyoruz. Daire. Buradan çıkarıyoruz. Şu şekil. Bir ucu burada. Bir ucu burada. Şu şekil. Bu şekil. 6-7 tur doluyoruz. Bu tarafta kalan ucu çektiğimiz vakit düğüm oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu fazlasını kesebiliriz. Buna ihtiyacımız yok. Hafiften de ucunu yakarsak çözülme olasılığı sıfıra iner. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki işlemimiz düğümü gizlemek adına kullanılan yapay solucan, sahte solucan. Hem biraz daha görsel açıdan estetik kazandırıyor. Evet. Sıradaki işlemimiz biraz önce kalıpla yaptığımız malzemeyi takıyoruz. En sonda, daha doğrusu en sondan bir önceki aşama kur döndü. Bu buna büyük. Şunu takalım. Balık avcılığıyla uğraşanlar bu tarz düğümleri farklı da olsa bilirler. Bilmeyenler için göstermiş olalım.
3-4 turda bunu doladıktan sonra elimizin altında saklamış olduğumuz halkadan alttan geçiriyoruz. Çektirdiğimiz an düğüm yerine sıkıştı. Bunun fazlasını kesmeye gerek yok. Zaten bunun içinde gizlenecek bu. Şu şekilde. Çok hafif ısıtalım. Düğümü yakmayalım. Yakarsak çözülme yapabilir. Bu ne kadar da dip yemi olsa da kıstırma kurşun kesinlikle takalım arkadaşlar. Çünkü balık vakumladıktan sonra eğer huylanır da ağzından yemi tükürmeye yeltenirse bu kıstırma kurşun yapmış olduğu ağırlıkla iğne balığın ağzında ters dönüp takılma olasılığını yükseltir. Ama bu kıstırma kurşun olmaz da balık vakumladıktan sonra tekrar tükürürse, bu kurşun olmazsa ağırlık yapmayacağı için rahatlıkla ağzından tükürüp oltamıza takılma şansını azaltır. Evet, yapılışı budur. Şimdi geçelim diğerine. Yüzer. Yüzer olanla da şöyle bir yol izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yüzenini yapıyoruz. Bunu matkapla delik delip içine köpük bastık. Silikon tabancasıyla kapağını kapattık. Bu yüzer hale geldi. Şimdi yeterli miktarda ipimizi keselim. Ne demiştik? Yaklaşık 30 santim. Şu. Öncelikle buradan başlıyoruz. Bunu iğneye takmayacağız. Aynı şekilde buna da balıkçı düğümümüzü idam da deniyor. Yani 2 tur, 3 tur dolasak yeter. Halkanın altından geçiriyoruz. Geçiremiyorum. Geçirdim. Evet. Bu buraya sıkıştı.
Evet, gayet güzel, sağlam bir şekilde oldu. Yine aynı şekilde fazlasını yakıyoruz. Burası tertemiz oldu. İğnemizi alıyoruz. Delikli iğnelerin bağlaması biraz daha kolay oluyor. Şu şekil. Boyunu ayarlıyoruz. Şu kadar yeterli. 5-6 tur, 7 tur buraya dolandıktan sonra tekrar delikten ters istikamette aynı şekil yapay solucanımızı geçiriyoruz. Sonra bunu takmamızdaki maksatlardan biri de ileri veya geri çekerek ip boyunu, yani boncuğun iğneden ne kadar uzakta duracağını şu şekil. Evet arkadaşlar. Aynı işlem. Hazırlamış olduğumuz makaronlardan birini takıyoruz. Fır döndü. Göz kararı boyunu ayarlıyorum. 4 tur yeterli olur. 5 mi oldu?
O fark etmez herhalde değil mi? 5 tur
Yani 3 turdan fazla olması lazım. Evet, çektirdiğimiz zaman düğümümüz yerine oturur. Kralı gelse bunu çözemez. Aynı şekilde fazlasını kesmeye gerek yok. Bunun içine gizleriz. Burası çalışacak kadar şöyle gözüküyor mu?
Hı hı.
Şu halkayı içine alıyoruz. Ama şu kısım dönecek şekilde boşta kalacak.
O dışarıda kalıyor.
Evet. Çok hafif ısıtıyoruz. Buraya artık bu yerleşti. Çıkmaz artık. Son olarak kıstırma kurşun. Evet. Şu şekilde balık ağzını aldığı zaman tükürmek istese de artık tüküremez bunu. Niye? Bu kıstırma kurşunun yapmış olduğu ağırlık sayesinde iğne balığın ağzında döner. Mutlaka bir yerlerine takılır. Ama bunu yapmazsak iğnenin balığın ağzına takılma olasılığı, şansımız, balığı yakalama şansımız düşer. Küçük bir ayrıntı olsa da bunu atlamayalım. Kesinlikle bunu yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Boncuk havada. Otlu bölgelerde, yosunlu bölgelerde de böyle yapabiliriz. Diğer yaptığımız bu da dip. Bu da yüzmez. Dipte kalır. Bu havada kalır. Son yapmış olduğumuz avlarımızda bu takımlardan verim aldık. Siz de gittiğiniz meralarda deneyebilirsiniz. Şu boncuktan da verim aldık. Bunu yeni temin ettik. Son yapmış olduğumuz avımızda elimizde yoktu. Bunun daire çapı 10 milim. 10 milim. Normal bildiğimiz sarı boncuk. Yansımalı. Güzel çıkıyor mu?
Hı hı, çıkıyor.
Tamam. Bunu şu şekilde kombinledim. Aynı tarz, aynı sistem. Bir tane yapmıştım. Nereye koydum ben onu? Daha önce hazırladım. 10 milim. Bu şekilde. Aynı içine köpük. Silikon tabancasıyla kapattım. Küçük bir delik. Bu şekilde bu da yüzer. Bunu da böyle kullanabiliriz. İsterseniz bunun da yapılışını gösterelim. Kısaca, hızlı bir şekilde. Yine 30 santim kadar ipimizi kesiyoruz. Ondan sonra boli takmak için satılan özel kilitli iğnemiz. Burada kilidi var zaten. Bu şekilde ipimizi geçirdikten sonra burasını mühürlüyoruz. İstese de çıkmaz artık. Hemen iğnemizi alıyoruz. Boyunu ayarlıyoruz. Birincisini üstten geçirdikten sonra doluyoruz 6-7 tur. İkincisini de alttan. Hemen önceden hazırladığımız makaronlardan birini takıyoruz. Bunun deliği küçük olmuş. Bununla uğraşmayalım şimdi. Neyse bir tane yapalım ya. Arkadaşlar onun da yapılışını görmüş olur.
Elektrik malzemesi satılan yerlerden bundan temin edebilirsiniz. Makaron dediniz mi vereceklerdir. Kaçlıkmış bu? Bizim kullandığımız kumpasla ölçelim. 3 milim. Evet, 3 milim. 3 milimlikten alırsanız işinizi görür. Bunu hazırladık. He, dur şeyi takmayı unuttuk.
Sahte solucan.
Sahte solucan takmayı unuttuk. Evet. Bunu takmamızdaki maksat ipin, yani boncuğun
Sabit durmaz.
iğneden ne kadar uzakta kalmasını ayarlamak için. Evet, solucanımızı da taktıktan sonra ipin boyunu ayarlıyoruz. Şu boy yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Makaronu takıyoruz. Fırdöndüyü takıyoruz. Hızlı bir şekilde. 2, 3 ve 4 halkasından alttan geçirdikten sonra çektik mi bu buraya sıkışır. Tamam. Fazlasını kesmeye gerek yok. Zaten içinde kalacak. Şurası iyi çıkıyor mu? Bu kadar. Şuradan dönecek. Sadece uç kısmı çok hafif ısıtıyoruz. Kıstırma kurşun yüzene de yüzmeyene de takacağız. Kesinlikle takın. Balık vakumlama yaptıktan sonra tekrar tükürmesin. Tükürse de iğnenin balığa takılma olasılığı yükselir. Bu da tamamdır. Şu boncukları o kadar avbayı dolaştım. Hiçbir yerde bulamadım. Bunu bir arkadaşımız vasıtasıyla özel olarak yaptırmışlar. Birkaç arkadaş birleştik. Böyle kilo bazında bunları aldık. Ve bunlardan gayet verim aldık. Memnunuz. İsteyen arkadaşlara da gönderebiliriz. Hepinize rastgele bol trofeli avlar. Yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.